Herkese selamlar. Unity kullanarak Wordle dersinin ikinci bölümündeyiz. Bu dersimizde butonları aktifleştireceğiz. Dersin sonunda şöyle bir görüntü oluşacak. Şimdi geçen derste masa üstüne oluşturduğum Wordle Step klasörünü tıklıyorum. Bu klasörün adını değiştiriyorum. Wordle 001 GUI Design. Oyunumuzu yapmaya kaldığımız yerden değil, kaldığımız yerin kopyasından devam edeceğiz. Bu yüzden bu klasörü kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Bu klasörün adı da Wordle 002 button Click. Projelerimizi bu şekilde kaydederek bir nevi checkpointler oluşturuyoruz. Yani örneğin işin içinden çıkılmaz bir hataya düştüğümüzde en azından bir önceki versiyondan devam edebiliriz. Şimdi klasörü kapatıyorum ve Unity'yi açıyorum. Az önce oluşturduğum klasörü Open ile seçiyorum. Bu dersimizde yine burayla çok fazla işimiz yok. Zaten gerekenleri buraya eklemiştik. Script üzerinden devam edeceğiz. Çalıştırayım bir öncelikle. Bu derste yapacağımız şey şu. Şurada gördüğünüz satırlara birer panel daha ekleyeceğim ve text ekleyeceğim. Yani butonlara bastığımızda textler o tarafta yazacak ve de submit'e bastığında da aşağı doğru inecek. Bir sonraki derste bu arka planları panel olarak eklememiz sebebi şu. Arka planların renklerini değiştireceğiz. Durduruyorum. Şimdi scriptimizi tıklayabiliriz. Visual Studio programımız açılıyor. Öncelikle her zamanki gibi variable'larımızı ekleyerek başlayalım. Diyorum ki private integer current row. Şimdiki satır, private integer current column. Şimdiki sütun. Bunları kullanarak hangi satırda ve hangi sütunda olduğumuzu bileceğiz. Bunlara değer atayalım aşağıda start'ın içinde.
Şuna 0 diyorum. İkisini de sıfırdan başlatıyorum. Satır dediğim şurayı sağlıyor. Satırlar buraları temsil edecek. 1, 2, 0, 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde gidecek. Kolon ise 0, 1, 2, 3, 4 olarak gidecek. Şimdi öncelikle panel'ları ekleyerek başlayalım. Arka plan rengini değiştirebilmemiz için ve de yazıyı ekleyebilmemiz için. Şimdi öncelikle şunun bir ismini değiştireceğim. Bunu RS yapıyorum. Bunu da RS yapalım. Aşağıda çünkü yine kullanacağım image olarak, hata vermesin diye böyle bir şey yaptım. Diyorum ki buraya GameObject panel eşittir new GameObject panel R. i'yi ekliyorum burada. I bizim satırımızı temsil ediyor. Burada for döngüsünün i'sinden bahsediyorum. Satır satır oluşturduğumuzda bu satırın bu kolonu şeklinde bir şey yapmaya çalışıyorum. Buraya AT, C, bu da C kolonu gösteriyor. Buraya da C diyorum. Yani aslında çalıştırdığım zaman şöyle bir görüntü oluşacak. Bunu save'leyelim. Çalıştırıyorum. Durdurdum. Bunu focus olarak seçelim. Şurada gördüğünüz üzere panel R0 C0, yani burayın üstünü, şunu temsil ediyor. R0 C1 burası, R0 C2 burası. Bu şekilde devam ediyor. En sonunda da R5 C4. Şimdi bunları tabii ki background panel'ın içine atacağız. Geldim buraya, dedim ki bunu hatta background panel'ın içine değil, bunun içine, image'ların içine atacağız. Diyorum ki panel nokta transform nokta set parent, bu da image object transform. Böylelikle aslında tekrar çalıştırdığımızda hepsi birbirinin içine girmiş oldu.
Çalıştırıyorum. Burada o rows'un içindeki rows'ların içindeki square'lerin içine girmiş oldular hepsi. Böyle üstlerine tıkladığımızda zaten seçili oluyorlar. Hangisinin içine girdi. Devam edelim. Buna recttransform ekliyorum. Recttransform rect for panel eşittir. Zaten şuradan direkt kopyalayalım şunu. Hatta burayı değil, 0.5'li bir şey kopyalayalım. Bunların ayarı önemli. Şuraya panel diyorum. Şu ikisi 0 olacak. Boyutlar da 175'e 175. Şimdi ise bunun içine bir image ekliyorum. Bu da eşittir panel nokta add component image. Bunun da rengi şimdilik, aslında hep diyeyim, şimdilik demeyeyim, her zaman background color'ın rengine eşit olacak. Biz daha sonraki bölümlerde background color'ı da değiştireceğimiz için bu o neyse onu seçecek. Get component yapıyoruz. Add değil bu sefer. Get component image. Yani background panel'ımızın içindeki image'ın rengini al. Bunu da yaptık. Şimdi de text'e ekleyeceğiz ki eğer harflere basarsak, mesela diyelim ki A harfine bastık. A harfi gözükebilmesi için bir text'e ihtiyacımız var. O yüzden game object diyorum. Bunu daha önce buna benzer yapmıştık. Oradan kopyalayayım. Şuradan itibaren alıyorum. Kopyalıyorum. Buraya yapıştırdım. Bir text gui ekledim. Bu da panel'ın child'ı. Bu text GUI'miz. Ona yine bir rectangular ekledim. Recttransform ekledim. Yine verdiğim değerlerin çok bir önemi yok. Onun dışında Canvas Renderer ekledim. Canvas Renderer'ın Cool Transparent Mesh'ini true'ladım. Daha sonra text'imizi ekledim. Text'imizin içi boş olacak.
Aynı zamanda yine Resource'dan Arial'ı seçtim font olarak. Bold olacak. Font size'ımız da 100 olacak. Middle, center ve white. Bunu save'ledim. Çalıştırdığımda aslında çok bir şey belli olmayacak. Aslında hepsini bir A seçelim. A yapalım, bakalım nasıl gözükecek. Save'ledim. Çalıştırıyorum. A olduğu zaman A yazdığımızda ya da A'ya bastığımızda hepsine birden basmayacak, bu şekilde gözükecek. Durdurdum. Şimdi butonlarımıza artık geçmemiz gerekiyor. Butonlarımıza geçmeden önce ekleyeceğim tabii ki de şuraya iki tane onclick button event olacak. Bunlardan ilki bizim bütün butonlarımızı temsil eden, bütün harflerimizi daha doğrusu temsil eden private void all letters buttons on click. String diyorum, letter. Buraya bir tane string göndereceğiz ki hangi harf olduğu belli olsun. Hangi harfe basarsa o gelsin aslında. Yapmak istediğim şey bu. Eğer diyorum if letter eşittir, eşit değildir hatta, nokta değilse, çünkü geçen derste noktayı backspace olarak belirlemiştik. Eğer backspace değilse, normal harflerimiz ise if current column 5'ten küçük ise game object, buradaki G büyük, txt. Yani text'imizi alıyoruz şimdi. Nereden alacağız? Game object, yine G harfimiz büyük, nokta find bul diyorum. Neyi bulacak? Şuradan bu text'i bulacak ama bu text'i bulmadan önce buna isim vermemiz gerekiyor. Aynen şuradaki gibi. Buraya yapıştırdım bunu. Sonra da alıyorum burayı, kopyalıyorum komple. Şuraya yapıştırıyorum. Burada tabii ki I ve C harfleri yerine current, current row, current column. Ve de diyorum ki txt nokta get component, şeyi bulduk. Text'imizi bulduk. Buna diyorum ki text'i bulduk ve text'i değiştireceğiz.
Game object olarak daha doğrusu text'i bulduk. Şimdi onun içindeki text'i değiştiriyoruz. Nokta text eşittir letter. Yani burada mesela A'ya bastı. A harfi gelecek. Text'in içinde yazacak. Buradaki tabii şeyi değiştirmemiz lazım şurayı. Burası boşluk olsun tekrar. Ama eğer ki else diyorum, buraya diyorum. If diyorum current column sıfırdan büyük ise çalışacak bu. Yine aynı şekilde şurayı aldım. Ctrl C dedim. Ctrl V dedim. Ve de diyorum ki şurayı boş bırak. Yani burada harf ekliyor, burada harf siliyor. Yine text'i değiştirmiş olduk. Text'i bulduk. Tabii bunun her harfi tek tek yazabilmesi için, her harfe bastığımızda bir sonraki kolona geçebilmesi için buraya diyorum ki current column plus plus. Yani her seferinde bir arttırsın ki bir sonrakine geçebilsin. Burada da tam tersi minus minus. 5 ve 0'da sınırlamamın sebebi zaten az önce göstermiştim. 0, 1, 2, 3, 4 şeklinde gidiyor. Yani eksi 1'e ve 5'e gelmemesi lazım. Şimdi de submit button'ın on click'ini ekleyelim. Diyorum ki private void submit button on click. Submit'e bastığımızda peki ne olacak? Bunu aslında şimdilik şöyle bir şey yazacağım. Bir sonraki derste bunun için tabii ki de değiştireceğiz. Current row 5'ten küçükse current column eşittir 0, current row plus plus. Aslında yaptığım şey şu. Şimdilik submit butonu öylesine yazdım. Eğer ki submit butonu basarsam bir sonraki satıra geçecek ve current column'u sıfırlayacak. Böylelikle şu şekilde çalıştırdığım zaman bunu normal harflere bastığımızda tek tek bunlar column olarak artıyor. Submit'e bastığımızda da ikinci satıra geçiyor. Bir kere daha basarsak üçüncü satıra geçer. Şimdi bu on click'leri biz butonlarımıza yerleştirelim. Şurada set all groups'ta geçen derste bir buton oluşturmuştuk. Hatta şöyle göstereyim, çalıştırarak göstereyim. Oluşturduğumuz button'lara burada herhangi bir tanesini seçeyim. Q button'ı seçtim. Şuradaki button'ın şuradaki onClick'in içini dolduracağız. Ve de daha sonrasında submit için aynı şeyi yapacağız. Submit'te de şurada gördüğünüz button'ı eklemiştik. O button'ın içindeki onClick'i dolduracağız. Durdurdum.
Burada diyorum ki string letter eşittir group of letters i nokta to string. Yani bir tane string'e temsil ettiği harfi atadık ki normalde bu harfi niye atıyorum? Şurada gördüğümüz şeyin içine girsin diye. OnClick bu sayede çalışacak. Diyorum ki buraya da button nokta onclick nokta addlistener parantez açtım kapattım, parantez açtım kapattım, eşittir küçüktür all letters button onclick ve de letter. Bu kadar. Bunu eklediğimde artık harflere basabiliyorum. Hatta şimdi deneyelim. Save'ledim. Çalıştırıyorum. A'ya basıyorum. A geldi. Y'ye bastım. F'ye bastım. M'ye bastım. V'ye bastım. Durdurdum. Zaten başka şu anda bir şeye basamam. Çünkü sınırladık 5 ile. 0, 1, 2, 3, 4 olarak geldi. Şimdi de siliyorum. Silemiyorum çünkü henüz bunu doğru yazmadık. Aşağı attım bunu. Geldik şuraya. Aşağı indim. Submit butonunu da ekleyelim. Ondan sonra hatamızı düzeltelim. Burada şunun altına ekleyeceğim. Diyorum ki button nokta onclick nokta addlistener parantez açtım kapattım, parantez açtım kapattım, eşittir tür submit button onclick. Bunu da save'leyelim. Ve de az önceki hatamıza bakalım. Backspace'e bastığımda hata oldu. Neyi yanlış yazmışız diye bakıyorum. Bir önceki satıra geçmesini istiyoruz aslında. Burada bunu plus plus yaptığımız için şurada bunu bir eksi olarak belirtmemiz lazım. Çünkü kendisini otomatik olarak burada arttırmış vaziyette. Bunu tekrar save'leyebilirim. Çalıştıralım bakalım bu sefer olacak.
A'ya bastım, K'ye bastım, N'ye bastım, C'ye bastım. Siliyorum. Bütün harflere basıyorum öylesine. Şimdi bastığımda başka bir şey yazmıyor. Siliyorum. Submit'e basıyorum. Bir sonraki satıra geçti. Durdurdum. Büyüterek yapalım. Şimdi tekrar bunu focus yapıp şuraları kontrol edelim. Çalıştırıyorum tekrar. Eklediğimiz şeyleri göstermek istiyorum. Öncelikle all rows'a şuradaki textleri ekledik ki harfleri buna yazdırabilelim. Aynı zamanda buttons'lara da onclick ekledik. OnClick gözükecek mi ona bakayım. Burada liste olarak empty gözüküyor ama arka planda çalışıyor. Attach ettirmemiz gerektiği zaman aslında buraya uygulamamız gerekiyor bunu. Görebiliriz daha doğrusu. Yani kısacası bu derslikte yapacaklarımızı bitirdik. Durdurdum. Tekrar maximize yapıyorum. Böylelikle ikinci dersimizde bitirmiş olduk. Butonları aktifleştirdik. Bir sonraki dersimizde kelimeleri ekleyeceğiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.